Merhaba sevgili dostlar. Bugün sizlere Theta Healing'den bahsetmek istiyorum. Thetahealing nedir diye sorduğumuzda benim tanımımla thetahealing derin bir dua tekniğidir. Aynı zamanda bir meditasyon tekniğidir ve meditatif halde yapılan duanın en güzel şeklidir. Vianna Stibal tarafından ortaya konulmuş, eğitim olarak planlanmış, kendi hayatından kesitler içeren, kuantum bilimiyle de çok alakalı, gördüğümüz ve şahit olduğumuz her şeyi yaratma gücümüzün olduğunu bize anlatan ve dualarımızı süsleyen, en üst 7. seviyeden Yaradan'ın enerjisiyle bize o duayı yapmayı sağlayan harikulade bir tekniktir. Vianna Stibal yaşamında başına gelen olaylardan, hastalıklarından yola çıkarak thetahealing bütün modüllerini bizlere anlatmaktadır. Vianna Stibal'ın yaşadığı deneyimlerin birçoğunu belki bizler de yaşıyoruz ve bu yaşadığımız deneyimlerle birlikte thetahealing yöntemiyle şifaya talep ediyoruz. Şifayı Allah'tan talep etmenin ne kadar kıymetli olduğunu, ne kadar değerli olduğunu ve aynı zamanda şifanın anda olduğunu bilmek ve Yaradan'dan bu şifanın geldiğini kabul etmek muhteşem bir inanç. Bu inançlarımızla birlikte yola devam ettiğimizde yaşamımızda bizim hayatımızı engelleyen, etkileyen, olumlu olumsuz birçok olayla karşı karşıya geldiğimizi fark ederiz. Ve bu farkındalığımızla birlikte kök inançlarımızı bulmamız da sağlanır. Kök inançlar bize kendini duyurur, hatırlatır, anlatır, fark etmemizi sağlar. Hatta tekrar eden olaylardan yola çıkarak bazı kök inançlarımıza ulaşmayı sağlayabiliriz. Kök inançlarımıza ulaştığımızda o kök inançlarla ilgili ne yapmamız gerektiğini düşündüğümüz zaman thetahealing imdadımıza yetişir. Ve his yüklemesiyle Theta Healing'deki yöntemlerle kök inançlarımızı değiştirme şansımız olur. DNA zincirimizdeki mükemmel şifanın oluşması talebinde bulunur ve o bilinçaltımızdaki kök inançların değişmesini sağlarız. Kök inançlarımız değiştiğinde ne olur? Yaradan tanımıyla bilgileri daha iyi anlamış, daha iyi öğrenmiş ve şifalanmış oluruz. Şifa her zaman Allah'tandır. Thetahealing ve diğer yöntemler gibi güzel bir yöntem olmakla birlikte meditatif bir meditasyonla yapılan bir tekniktir. Ve bu meditatif halde anda yaşadığımız, anda o anı hissettiğimiz, duyumsadığımız ve en güzel seviye olan Yaradan'ın seviyesi dediğimiz 7. seviyede yapılan duaların %100 gerçek olduğuna şahit olduğumuz bir tekniktir. Bu teknikle birlikte hayatımız şekillenir. Sizlerin de Theta Healing'le tanışmasını çok arzu ederim. Yaradan'a yakınlaşmak, Yaradan'a yakın olduğunu hissetmek, Yaradan'la bir bütün olduğunu hissetmek çok değerli. Siz sevgili izleyicilerle birlikte bu Yaradan'a yakınlığı hep beraber hissetmeye niyet ediyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.